yaşamaktır. beş yüz sene çınar mı, bir saat insan mı? Hangisini yaşamak istersin? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir mana buyurdular ki, tam metnini olmayınca bir mana diyeceksiniz arkadaşlar. Peygamber şöyle buyurdu deme, öyle mi buyurdu? Ha, metni tam olmayınca bir mana şöyle buyurdular ki, fakih olan kişi ne güzel kişidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra üç yüz seneye kadar fıkıh itikatta denilirdi. İman esaslarına denilirdi fıkıh. üç yüz seneden sonra fıkıh amele dendi. Tamam mı? Yani fıkıh karıştırmayın. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan üç yüz sene sonraya kadar ki iman, itikat, akaide fıkıh denirdi. Sonra üç yüz sene sonra ondan sonra şey denmiş. Amele denmiş. Diyor ki bir mana, fakih olan kişi ne güzel kişidir. Kendine muhtaç olunduğunda faydalı olur. Muhtaç olunmadığında kendi ilmini artırır. Bu ne kadar kaliteli adam, görüyor musunuz? Fakih kişi ne güzel kişidir. Ne demek o? İnsanlar ona muhtaç olunduğu zaman faydalı olur. İnsanlar ona muhtaç olmayıp müracaat etmedikleri zaman da kendi ilmini artırır.